Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyorum.
Biraz tane tane mi konuşsalar?
<laughs> Anne çok konuşma, da oradaki sesi alıyor bu.
Eylül hemen lop lop diye girdin yani olaya.
<laughs> Aa düşüyordum anne.
Eylül bence bir deneme yapıp bunu kapatalım. Ne kadar gidiyor sesi mikrofonu ona göre yaklaştır ya da uzaklaştır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya da oradan 90'ı 80 yap, 70 yap.
Aa! Ay bir dakika, bir oyun oynuyorum şurada. Bu video bitsin de 3 dakika kaldı zaten parkurun yenilenmesine.
Yazması oyalı, kundurası
Kundurası
What?
boyalı.
We?
boyalı.
We? We?
Yar benim.
Yar
Allah.
benim
Anne.
Ablanın da sesi güzelmişti.
olam. Ya.
Senin de müziğin sesi güzel oluyor.
Vallahi var ya bunu çok beğendim Özcan. Bunu alacağım. Deneyeceğim bakacağım.
Anne. Videoda spoiler vermesem mi?
Ne yapayım bebeğim ya? Konuşmayayım şimdi.
Reklam yapmasam mı? <laughs>
Yazması oyalı kundurası.
Evet anne <laughs> video istilası yaptı şu an. Mora geçtim. Aa yakınlaştım aslında. Şurayı bir kapatalım ya, Allah'ını seversen.
Serenay çıktı içimden.
Aynen.
Ya. Bak çok kalın verdim.
Allah.
Sesi de ondan bak. İnce vereyim de aynı söylüyorum.
Allah düşeceğiz. Yemin ederim düşeceğiz. Aa, düşmedik. Ben burayı seçiyorum bismillah. Bu daha kolay değil mi ya?
Yazması oyalı
Bir de bunu atladık. Öldürmüyor ki.
yar
Evet, Tower of Mystery'de böyle saçmalıklar olabiliyor. Ve bitirdik.
benim olam.
Bitirdik.
Ya.
İlk defa Tower of Mystery'yi bitiren ben.
Oha, 499 lira araba demişim.
<laughs> Allah'ım bitirdim ya Rabbi.
Ayakkabı mı ya? Araba ya.
Anne oyunu bitirdim.
Her aslında çuma.
Bir dakikada bitirdim.
Mına mına.
Çok mutluyum.
Özcan sesini git yerine oraya.
Bu da bu da. Bu ne?
Allah'tan.
Aa, kazananlar odası.
Ay gitti.
Kazananlar odası. Çabuk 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 gitmem lazım buraya. Abo, ben bunu yaparım. Şaka maka. <laughs> Çok eğleniyorum lan. <laughs> Anne beni görüyor musun? Baba bana bak. Baba bak bak. Baba bakıyor musun?
Oğlum sen bir sesine bakacaktın onun sesine kontrol etseydin.
Ha boş ver. Bir bak.
Vallahi var ya vıngıl vıngıl bağırmaktan başka bir şey yapmıyorsun Eylül.
Baba. Ya anne. Baba bak.
Gördüm kızım da çok anlamadığım için o işi tam idrak edemiyorum orada ne oluyor ne bitiyor.
Öne atıyor sonra geriye atıyor beni. <laughs> Aa üstte bir oda daha var.
Bandidas. Bu ne dostum?
Allah. Düştüm.
Ay başım.
Düştüm mapus damlarına öğüt veren çok oldu. Checkpoint'imizi alalım.
Nasıl yalnız.
Bu çok kolay ya. Neyini yapamıyorsun kardeş bunun? Evet, çok kolaymış.
Bütçesi çok yüksek bunlar.
Düştüm mapus damlarına öğüt veren çok oldu. <laughs> Ya çıldıracağım, yapamıyorum. 30, 30, 32 saniye kaldı zaten.
Abi korkular gelecek yıllar.
Win bonus.
Gönlüm nasıl yaşayacaklar.
Hadi at artık beni oraya. Ah, vallahi bitirdim. Buraya getirdi beni.
Gözlerinde canlanmış. Ulan dün de rektör bizim herkes
Bunu geçemeyen ne ya? Bunu geçemeyen sonunda ölüyormuşum.
şaşırdı yani. Genel bir de Allah kahretmesin. İyi ki bile tek yedik götümüzün dibinde.
Allahu Ekber.
Bütün rektör hoca, Hamza hoca sürekli her dönemeçte karşımıza çıktılar.
Düştüm ustamlarına öğüt veren çok oldu.
Ne biçim şans ya.
Ya bir şey ne oldu? Niye görüşme yapıldı?
Bir. <laughs> Attı beni.
Ben de anlamadım vallahi.
Niye dilekçeyi vermediler istifa dilekçesi?
Onu da anlamadım.
Bir tam oturayım ya.
O da öyle muamma gitti.
<laughs> Tamam. Bir ayar falan yaptım da.
Yani değerlendirdim abi.
Hadi. Allah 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 Allah, çok karışık buralar.
İşin garibi Özcan artık yani işte yükseldiği için.
Amaç ne bu oyunda ya? Yemin ederim 50 kişi gidiyoruz oyuna. 100 kişi gidiyoruz yemin ederim. Allah. Yok oğlum. Yok oğlum. You let me dance for me. Öldük lan. Beni görüyor musunuz altta? En alttayız. You let me dance for me. Kız. Abo.
Ya çok yüksek ya toplar.
Deme. Can alın. Tamam, can almak gerekiyor. Onu öğrendik. Yeni bir şey öğrendik. Allah Allah Allah. Ya yapamıyoruz ama.
İnsan bilecek lan bunları.
Can. Can istiyorum ben. Can ver bana.
Çantaya geçelim.
Bana bir can al sanırım. You let me. Allah'ım, yapmam gerekiyor. <gasps> Yaptım.
Şarkı açın da dinleyek ya.
Benim için çok büyük bir başarı.
Gerçekten maç.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Maç olsun. Maç.
Allah. Ya 250 kişi burada takılırsak tabii ki de geçemeyiz.
Ya şu an evde herkes kendine bak.
50 kişiyiz, 50. Ben video çekme derdim. <laughs> Hiç güleceğim yoktu, hadi.
Maç olsun, maç olsun.
Ya!
Eylül bir kirdan verseydin.
Anne. Ama videodayım. Whoppa.
Çocuğun senin alarmı mı öyle çalıyordu?
Reklam yapıyoruz burada. <laughs>
Yok, demedim.
Hadi 3 dakika kaldı. Allah'ım sen bana sabır. <laughs> Daha birinci bölümü geçemedik ya Rabbi. Allah Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ekber. Allah'ım ne olur sen bana yardım et. Daha bu kız gibi yapma beni ne olur. Ya arkadaşım gelecek, oyun o şanssızlığı beni. Acun abi var televizyonda. Anne baksana. Acun abi var televizyonda. Baksana. Ha geçti ha. Acun gitti. Acun. <laughs> Acun abi geri gel. Vaa. İşte bu. Vaça. Allah'ım ne olur. Bismillah. <gasps> Becerdim. Ölmüyoruz ki. Vallahi ölmüyoruz. Allah'ım ne olur. Ne olur bak. Kız bir şey olmuyor biliyorum. Ay. Ben yanlış şeyler gördüm. Anlık yanlış şeyler gördüm ya. Şu daha iyi, bir dakika. <gasps> Zaten oyunda 50 dakika vermiyorsunuz. Biz bunu bir saatte anca yaparız. Hı? Hadi ne oluyorsa olsun, yemin ederim. Yemin ederim ne oluyorsa olsun ya. Bandicam gel, videoyu duraklatıyor. Hey. Videoyu duraklatmıştım, başlattım şimdi anne, haberiniz.
Manyak lan bunlar.
Kimler? Her dedikoduda olmam lazım anne. Yoksa olmuyor, biliyorsun sen beni.
Maşallah var.
Teşekkür ederim.
Adamın maçını niye kapattırdın Eylül?
Ben kapattırmadım.
Bakayım. İncelemiş.
Bir şey oldu ona. Ben kapattırmadım. Bir şey olmuyor ya.
Yemin ederim.
Oluyormuş. <laughs> Benim üstte canım vardı. Can lazım bana. Benim param kaç yetiyor? Aldım.
Para lazım.
Can aldım anne. <laughs> Bana can lazım, can olur.
Candan cana, aa, aa, candan cana, aa, candan cana, aa, aşık oldum.
Aa, aa. Canım bitmiyor.
Ne güzel söylüyorsun anne. İçinden bir Serenay abla çıktı cidden. <laughs> Başlar. Kızın adını ne yapayım ya?
Seni yalnız seni yaşamak isterken
Aa! Ben susuyorum, annemi dinleyin. <laughs>
benim
Ses gitti, ne oldu?
aşkı öyle saran sözlerden
Utandın mı? Kıyamam ben sana. Allah'ım ne olur. <laughs> Ne olur, ne olur.
bir şey.
<laughs> Oha.
Ah çekip
Shift lock'u açacağım yeter. Çünkü başka türlü geçemeyeceğim. 10. Çıpırık. Çıpırık çık.
ulan kışlıklar gelmiş ha. İnsanlar kışa girdi herhalde.
Kışa girdik aynen. <laughs> Üşüyoruz biz burada. <laughs>
Ah çekip
Şu an dedem olsa donmuştuk. Ay dedemin sürekli donması yok.
ulan ulan.
Ne? Ne oldu?
Ulan niye böyle oluyor?
Hoppa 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 hop. Allah'ım. Tamam, shift lock kapat. Bir büyük bir küçük yapıyorsunuz ama.
Çekip geçilmiyor ki burada.
Evet, çok annemin harika bir Türkçesi vardır. Gördünüz zaten. <laughs>
İşte burada <laughs> bu sesin bitmediği an.
Kime ait olduğunu biliyoruz. <laughs>
Ben dayanamıyorum. Ulan nasıl girdim ben oraya, bir daha giremiyorum.
Allah'ım ne oluyor bana? <laughs>
Sevemedim ayrılığı, alışamadım.
Shift lock'suz geçelim. Shift lock'lu güzel geçelim çünkü ben.
Bak gözlerime konuşla bitmesin.
Zaten ah.
Sevemedim ayrılığı.
Oha, kız nasıl oluştu gördünüz mü?
Ulan Hakan Altun açalım.
Sesi kısık olsun.
Alışamadım.
Level 4 yani.
Bak gözlerime başla bitmezsin.
Çıpırık çık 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 çıkırık çıkırık çık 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 çık.
Şuradan açayım bari ya.
Wee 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 wee.
Özcan ya. Baksana sen dinlemedin benim o gönderdiğimi. Bak ne varsa eskilerde var. Şu Antalya'da çekilen <laughs> filmin fon müziği belki de buydu yani. Bak.
Aynen öyle.
Evet buydu.
Güzel değil mi? Sıkıldın mı?
Ben jump istiyorum.
Ya başım şey yeniliyoruz da.
Evet jump umarım.
Ne yapıyor?
Yeniliyoruz ya biraz gerildim.
Can go fast. Dun, dun, dun. Can go faster, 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 faster.
Didit dit didit. Didit dit didit.
Faster, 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 faster. Shift'i açacağım yeter.
Gönlümden, gönlümden
Ben shift geçemiyorum zaten 14 saniye kaldı ya. Ne yapacağız biz shift'te?
aşkı
Kardeş. Chat'te ne oluyor ya?
isterim.
Bitti. Allah Allah Allah.
Ölümsüz aşkım
Herkes koşuyor. Herkesin amacı birinci olmak zaten.
boynuma büksün aşka ötesini sevdim yine sevgim
5, 4, 3, 2, 1. Piu, Allah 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 Allah. Ay bütün herkes böyle. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Önümüze gelene gidiyoruz vallahi.
Hasret elime kor
Hiçbir şey umurumuzda değil bizim. Ya onu kaçırdığıma inanamıyorum.
kalbime sor seninle gelmiş gibiyim.
Kızın adı bir yerde, kendisi başka bir yerde. Ay önümden geçti.
Düşünmek çok zor.
Çıpırık çık. <laughs> Umarım bir önceki gibi olmaz. 5 dakika veriyorsunuz ama nasıl yapalım? 10 dakika verseniz bir şey demeyeceğim.
Ay, ayakkabıları iğrenç.
Hoppa. Hoppa. Yo çok hızlı gidiyorsun. Onu atlamam imkansız şu anda.
Sen yalan
Hoppa. Orada duruyor mu? Durmuyor tabii ki. Götür beni oraya. Hoppa geçtik. Bir tane delik.
sevgim seni kaderde sakladım.
Abi şöyle yapacaksın işte. Yapamayacağız. Böyle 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 işte ya. Üf, beni de maymun ettiniz.
Sakladım.
Allah'ım ne olur ölmeyin.
Boynuma büksün bahara ötesini sevdim
Çok iyi geçtim anlatamam. <laughs> Benim saç tane saçım var. Saç tane saç.
yalnız sevdim.
<laughs> Saç zaten tanedir. Ama tutamam. <laughs>
Yaprak dökülsün.
Ya.
Hasretin bir kor.
Anana linana dık dık.
Kalbime sor, dünyayı seninle
<laughs> Kaç tane kişiyiz hatta. Hatta şuradan görebiliyorsunuz. Hop.
Düşünmek çok.
Level 4'üm, geçemedim. Çık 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 çık. <laughs> Ağlayacağım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Evet, bu benim beceriksizliğimden kaynaklı oldu. Abo. Kaç yıldır ben saçımı taramıyorum acaba? Şaka yapıyorum ya. Haftadır, aydır. Yıllık olmaz herhalde. 50 yıldır saçını taramayan biri hayatta daha bulunmadı. Gerçi bulundu ya. Evet, en uzun saça sahip olan kız.
Sevgili kesse,
Aha, çok garip oluşan kız şu anda en üstte. Kardeş, böyle geçilir. Tamam mı?
kesse.
Bekliyorum hadi. Teşekkür ederim. Otobüsçüm. Hadi dön.
Boynuma büktün, istemem aşkıma. Dökersin sen ben yandım yine. Yalnız seni sevdim, istemem daha da.
Şifre geçeceğim ya, var mı?
Toprak dökülsün, aşkına neyse hasretim var.
Yaprak da. Spoiler. İki mutsuz.
Kalbime sor, dünyayı seninle.
Hadi dön. Sucukluk. Kısa sucukluk ya. Roblox'a girmek için neler yapıyorlar? <laughs> Sırf bir Roblox için ya. Neler yap. Gerçi benim adıma, eski adlarıma gelirsek şaşırmayız. Şaşırmamamız lazım. Ah, saçım.
Aa! Lan!
Ne oldu?
99 liraya düşüyor, bu ne?
Düştü, ne güzel. İndirim.
Böyle bir şey olamaz yalnız da çünkü numarası bitmiş. Ana! Sadece 40 numarası kalmış sadece. Allah!
Eylül çok güzel, bravo.
Annem gerçekten bravo. Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi? Bak normali 250 lira. Şöyle bir baktı. Aha dedim 99 liraya düşmüş bak. Bir bak.
Anladım aşkım, sana bakamam ama.
Ama bak da ben ona göre alacağım.
Bakamam aşkım, sen almak istiyorsan al, anlamam.
Ama bilmiyorum ki güzel mi.
Hı, tamam. Taktım baba yere.
Ben seni sevdim
Allah. Biraz şöyle alalım bilgisayarı.
Diğer tarafına koy kızım, düşmeyen bir yere koy.
sana.
Sağ tarafa.
Yok, burada da şey var baba. Biraz bunları geri aldım. Şimdi daha iyi alacak.
Hasretim bir kız. Dünyaya seninle birleştim.
Ya keşke masa büyük olsaydı.
Ay İnci'de durum ne acaba?
Gidip bakıyoruz, yapıyoruz.
Nerelerdeydin sevgilim?
Kardeş ne yaptın sen ya? <gasps> Öldüm. Geliyor Allah.
Hayatımda yaşken sen de Ne oluyor buna be? Nasıl da toprak.
Anneli kız. Bakıyorsun. Gel deli kız. Ay.
Şimdi
Eylül onu da oradan daha çok düşür şimdi. Diğer tarafa alsana tatlım.
hayır baba, burada mouse var ama. Mouse'a ben ya
İyice ileri oğlum. Yolun şeyin karşısına hoparlörün.
şuraya alırsam da çok zor olacak. Şimdi değil mi?
Hay Allah.
Sen
Gene de çıldır.
<laughs> Anne bu saçımın düğümü ne olacak?
Nasıl da?
Baksana şu düğüme.
Gel. Anneciğim. <laughs> Böyle sokakta kimse kalan adamların saçları gibi.
Onu hemen taramamız lazım banyodan sonra, biliyorsun değil mi?
He. Sevdim yanıyor kalbim oldu.
O yüzden bu sefer... Neyse söylemeyeyim şimdi. <laughs>
Gül kalbim.
Ben eyvah olmaz.
Ana iki gün içinde parladı be yar.
Deli kız. Kaç gel deli kız.
Gül kalbim.
49, 48, hadi az kaldı. Ay evet.
Götünü kaşıya kaşıya.
18. Oha, birileri şey aldı. Allah'ım, birileri bir şeyler alıyor.
Yok. Gelemem ben, gelemem ben.
Ben. Acaba nerede? Ya beni en arkada başlatmak zorunda mısın oyun? Aa, renkleri şu anda belli diyeceğim. Yok, belli değil.
Aha bak benimki. Yeah.
Ya kim aldı Oz'u?
Baksana daha mı? Oha, adamlar griye geçmiş bile. Yok, gri burası. <laughs> Tamam, çok soğuk bir espriydi. Ya.
Önce şunu bir yapalım mı be? Kafam ağrıdı.
Kaç dakika oldu video?
Ananı ananı.
24. Birazdan kapatırım ben. Arka plan bu renk değil mi bizim YouTube kanalımız?
Kal İstanbul.
I, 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 I.
Bunu da almayanı döverler lan. Ay kot çok güzel olur.
Ben niye böyle yapıyorum ya? Normal yoldan gitsem.
Ya kardeş.
Efendim.
Benim sadece 37 kalmış.
Ne 37 kalmış? Ne? Bak böyle geçeceksiniz, tamam mı bundan sonra? <laughs> Oyun diyor ki böyle geçemezsiniz. <laughs> Geçmeyin oyunu.
Anneannesi.
<laughs> Oyun kesinlikle böyle değil. Hadi 2 dakika kaldı.
Audi. Kotun altı.
2 dakika kalacak çünkü birazdan, o yüzden öyle dedim. Normalde 3 dakika şu an.
Ben bir
Allah'ım, geçtim mi? Wow. İkisi de aynı ama.
Eylül bak ne çıktı.
Ne çıktı bakayım? Aa, ada masalı. Bak sakın geçme buna. Geçersen videoyu bırakırım. Seni tokatlarım ya. Göğe çıkar. Ben yağmurda gülünce yaz erken gelir, buzullar erir. Sen bana yürüyünce gökkuşağı çıkar. Ben yağmurda gülünce yaz erken gelir, buzullar erir. Sen bana yürüyünce.
İtiraz mutluluğu verseler de ilk
Evet, gitme çabaları. Aha, çok fazla düştü.
Eylül içindeyim Burcu.
Ay!
Pardon.
Beyaz.
Ne yapıyorsun be?
Kalkıyorum.
Yaz.
Evet.
Şarjı takacağım telefon şarjı.
<laughs> Ya.
Göt gibi bıraktın lan beni burada.
<laughs> Allah'tan video kamerası açık değildi.
Bokumsu bir şekilde.
<laughs>
Bokumtırak.
Bokum tırak. O ne ya?
Çok bokumtırak kaldım Eylül. Yaz erken gelir, buzullar erir. Sen bana yürüyünce.
Ay yürüyünce.
Ne?
Tokum.
Yaz erken gelir, buzullar erir.
Yazarken gelir.
Sen bana yürüyünce.
Sen bana.
Sen yağmurlara gülünce.
Dökülünce. Yaz erken gelir. Buzul erir. Sen bana yürüyünce.
No. No.
O zaman yiyemeyeceksiniz çiğ köfte.
Yok. <laughs>
Hop hoppa. Ya millet bitirdi. Bitiremeyeceğiz zaten. 17 saniye kaldı. Neyse. <laughs> Birazdan videoyu bitiririm zaten çünkü 30 dakika falan olmak üzere. Hatta olmuştur bile. Siyah ama beyaz oldu. O neydi ya? Nasıldı? Ben şimdiden videoyu yavaştan bitireyim. Bay bay.